Ha, zor. Kimisi diyor ki ne mutlu şehit babasısınız diyorlar ama 7 sene oldu, ben hala gelecek diye bekliyorum. Yani diyecek bir şey yok. Ne diyeyim yani? Hani devlet olarak da sağ olsunlar, gelirler, bizi ziyaret ederler. Zaten biz şehit olarak, şehit ailelerinin biz başka bir şey beklemiyoruz. Maddi olarak, manevi olarak bizi unutmasınlar. Bizi devamlı ziyaret etsinler, biz bunu bekliyoruz. Başka hiçbir şey beklemiyoruz.
Çok büyük acı hissediyorum ama yapacak hiçbir şey yok. Allah yattıkları yer nur olsun.
En küçük oğlum da işte bu şehidimiz. Bir senelik de evliydi. Bir sene, 3 ay sonra da çocuğu oldu. Rahmetlik olduktan sonra 3 ay sonra da çocuğu. Üniversite mezunuydu. Bu kadar şehit verilmiş, bu kadar şey olmuş. Yani ne bileyim yani bu şehitleri şehit saymayanlara ben çok yadırgıyorum. Allah ne bileyim onlar işte onlar bildiği gibi yapsın diyorum. Bu şehitler neçin verilmiş, niçin verilmiş? Namusumuzu, şerefimizi, bu ülkenin namusu, şerefi bütün 80 milyon, 85 milyon kişinin namusu, şerefi için bu şehitler meydana gelmiş. Bunlar şehit olmuşlar. Yani ne diyeyim yani bunlar işte oluyor. Mesela otobüslerde geliyoruz, efendim bir şey diyoruz, yani yer vermiyorlar. Şehit ailelerine, şehit babalarına, annelerine. Yani bu niye böyle olmuş, ben bayağı şey yapıyorum kendi kendime. Yani biz bu çocuklarımızı niye yetiştirdik? Niye şey ettik? Bu ülkenin savunması için, bu ülkenin namusu, şerefini korumak için.
Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi.
Sizin bu kahramanlıklarınız, kazandığınız Çanakkale gibi destansı zaferler sayesinde bugün başı dik, alnı açık olarak bizlere emanetiniz olan bu güzel vatanımızda özgürce yaşadığımızın bilinci içerisindeyiz. Sizlere olan minnettarlığımızı göstermenin yegane yolunun ancak uğruna canını feda etmekten kaçınmadığınız vatanımıza terimizin son damlasına kadar çalışarak sahip çıkmaktan geçtiğinin idrakindeyiz. Nasıl ki siz Çanakkale'de, Kurtuluş Savaşı'nda ve sayısız diğer savaşlarda birleşerek milletimize diz çöktürmek, vatanımızı parçalayıp ülkemizi yok etmek maksadıyla saldırıya geçen düşman ordularına geçit vermediniz. Bugün de evlatlarınız vatanımızın birlik ve bütünlüğünü bozmaya yeltenen şer odaklarına, hain terör örgütlerine, onların dahili ve harici destekçilerine asla geçit vermedi, vermeyecek, cansiperhane mücadelesini sürdürecektir.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Dünyada rezil olmaktan, ahirette rüsvay olmaktan muhafaza eyle. Gelecek her türlü zelzelelerden, depremlerden, sel felaketinden, yangınlardan muhafaza eyle. İlahi ya Rabbi, Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den İstiklal Harbi'ne, tüm aziz şehitlerimize garik rahmet eyle.
Bir dakika, bir dakika, tamam. Tamam bak geriden çek. Yürü. Ünal kalkma, kaldırma kafanı.
Şöyle müsaade edin bakın. Bir dakika durun abla, bir dakika.